Merhaba sevgili izleyiciler. Hepinize destekleriniz için teşekkür ederim. Bundan sonra da videolarımızda yorumlarınızı ve beğenilerinizi heyecanla bekliyoruz. Tabii abone olmayanlardan da abonelik bekliyoruz. Fenerbahçe çok ilginç bir Antalyaspor maçına çıktı. Çünkü üst üste yapılan puan kayıpları, yeni başkanın e, Saadettin Saran'ın yeni yönetimin gelmesinin ardından medyada, sosyal medyada fazlasıyla ortada konuşulan işte Volkan Demirel, İsmail Kartal, Aykut Kocaman isimleri ve hatta Antalyaspor'un bugün sahaya çıkan teknik direktörü Emre Belözoğlu isimleri çok fazla konuşuldu. Tedesco'nun gidebileceği konuşuluyordu. E, açıkçası yeni yönetimden de bununla ilgili böyle net insanları rahatlatacak bir açıklama gelmedi. Öyle olunca da bin bir soru işaretiyle dolu bir maça çıktı Fenerbahçe Antalyaspor önünde. Ve sanki bu kaotik haftanın, hani içinde Dinamo Zagreb yenilgisi de olan bu kaotik haftanın devamı bir ilk yarı oynadı Fenerbahçe. Karşısında nasıl diyelim lokum gibi bir Antalyaspor vardı. Yani Fenerbahçe'yi çok da zorlamayan, ki onlar bile ilk yarının sonunda net pozisyonlar bulmaya başladılar. Çünkü Fenerbahçe'de kimin ne yaptığı belli değildi yine. Bütün oyuncular e, disiplinsiz bir şekilde, hani neredeyse maçın ilk yarısı için şöyle diyebiliriz. Belki savunmadaki son hamleleri yaptığı için Oosterwolde ve Skriniar ve de kaleci Ederson dışında neredeyse ön taraftaki hiçbir oyuncu gerçek anlamda kendini gösteremedi o ilk yarıda. Yani Mourinho döneminde alıştığımız hani Fenerbahçe'nin ilk yarıları çöpe atışı vardır ya, bir benzerini, farklı bir şeklini bu maçta gördük. Ama ne olduysa, devre arasında ne konuşulduysa Fenerbahçe ikinci yarıya bambaşka bir halde çıktı. Yine aynı kadro, yine aynı diziliş ama Fenerbahçe'de bu sefer harika bir İsmail Yüksek, kalitesini ortaya koyan bir Semedo, İlk yarıda niye bu transfer edildi denilen Nene ikinci yarıda maçın en iyilerinden biri haline geldi. Hani o çok kızılan, hepimizin çok eleştirdiği Talisca bile oyunun içine fazlasıyla girmeye başladı. Böyle olunca Antalyaspor'un ceza alanına daha fazla giren, daha fazla pozisyon üreten bir Fenerbahçe oldu. Üstüne yine ilk yarıda o orta sahanın durgunluğu etkilemişti. Asensio kendini göstermeye başladı. Böyle olunca Fenerbahçe'nin pozisyon üretmesi ve gol bulması çok zor olmadı. Önce penaltıdan bir sıfır öne geçti Fenerbahçe, ardından ikinci golü buldu ve e, nihayet birkaç maç sonunda Tedesco yönetiminde galibiyet almayı başardı Trabzonspor maçından sonra Fenerbahçe.
Bu böyle ama bunun yanında konuşmamız gerekenler var. Yani maçı çok uzun uzun analiz etmenin çok fazla anlamı yok. Çünkü Fenerbahçe dediğim gibi öyle bir hafta geçirdi ki bu haftanın üzerine ve o ilk yarının üzerine ikinci yarıda e, takımın gösterdiği coşku gerçekten çok önemliydi Fenerbahçe adına. Yani şampiyonluk yarışında devam edebilmek için şimdiden e, puan kaybetmemesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Çünkü neredeyse o puan kaybetme haklarının tamamını geçtiğimiz haftalarda kullanmış oldular. Konuşulması gerekenler Talisca'nın penaltı atışı. Evet, maçtan sonra Tedesco dedi ki cesaret gösterdi, atmak istiyorum ama yani gerçekten çok büyük bir tehlike vardı orada. Çok büyük bir risk vardı. Yani şöyle değil, Talisca'nın e, sezon başından bu yana iki penaltı kaçırışı ve bu kaçan penaltıların ardından kaybedilen puanlar taraftarda ciddi bir tepki yaratmıştı ki e, pozisyondan, penaltı atışından önce onun topa geleceğini gören bir kısım taraftar yuhaladılar. Yani eğer o penaltı kaçsaydı Fenerbahçe'nin o penaltıya kadar ikinci yarıda gösterdiği performans çöpe gidecekti. Çünkü ondan sonra seyirci e, o ana kadarki performansın iyiliğine rağmen, ikinci yarı için konuşuyorum, sahadaki oyuncuları çok zor durumda bırakacaklardı. Yani evet, cesareti harika Talisca'nın ama alınan risk gerçekten çok büyüktü. Çok büyüktü. Yani bu şunun gibi değil. Başka bir oyuncu atıp kaçırsa aynı şeyi söyleyemem ama Talisca kaçırsaydı eğer gerçekten de büyük sıkıntı olacaktı. E, attı, olmadı o sıkıntı ama ilerleyen haftalarda e, yine Talisca'nın performansı sorgulanacak. Onu tekrar söyleyelim ki bugün özellikle ikinci yarıda o da çok gayretli ve e, oyunun içinde olmaya çalışmış olmasına rağmen. Diğer taraftan e, Asensio konusunda eski yönetime yeniden ben sitem edeceğim. Çünkü eski yönetimin anlattığı şey şu, işte pazarlık nedeniyle iki milyon daha ucuza alma adına Asensio'nun transferi iki buçuk ay geç yapıldı. Ya o iki buçuk ay geç yapılmasa, Asensio Temmuz ayında bu takıma katılsa, takımla hazırlık kampı yapsa, fiziksel olarak doğru bir durumda olsa, Fenerbahçe o kaybettiği iki milyonu çıkarmamış mıydı ya? Belki Şampiyonlar Ligi'ne girmişti. Belki girememişti, bilemiyorum ama şu anda belki bu puan kayıplarının birçoğunu yapmamıştı Fenerbahçe. Asensio'nun kalitesi ortada çünkü. Ama fiziksel olarak sıkıntıları var ve bu iyi bir sezon başı kampıyla ortadan yok olabilirdi. iki milyon az verdi Fenerbahçe ama bu iki milyon az vererek kaybettiği kaç milyon onu ben de sormak istiyorum. Yani e, bazen e, Parasal olarak kar ettiğinizi düşündüğünüzde başka konulardan zarar etmiş olabilirsiniz. Futbol ticaret değildir. Bazen bunu unutuyoruz. Yani işte meşhur kitap var, Soccernomics. Simon Kuper'le e, Stefan Szymanski'nin, tabii Fenerbahçeli Szymanski değil, Stefan Szymanski ekonomist, yazdıkları Soccernomics'te çok güzel bir tanımlama var. Futbolda kar edilmez. Yani şu anlamda futbol kulüpleri kar ettikleri için başarılı kabul edilmezler. Futbol kulüpleri başarılı olduklarında başarılı kabul edilirler. Yani kupa kazandıklarında ya da hedefleri neyse. Eğer bir kulübün hedefi ligde kalmaksa ve bunu başarıyorsa başarılıdır. Artıda, kârda ya da zararda olduğuna taraftar bakmaz. O önemsizdir demiyorum. Ama başarılı olması için bir kulübün hedeflerini yerine getiriyor olması lazım. Kümede kalması gerekiyorsa kümede kalması. Avrupa kupalarına gitmeyi hedefliyorsa bunu yapması. Şampiyonluksa şampiyonluk. Eğer bunu sağlamıyorsanız iki milyon Asensio'dan ettiğiniz karın hiçbir faydası yok. Hiçbir faydası yok. Bunun altını tekrar çizmek gerekiyor. Yani şu anda Fenerbahçe Asensio'yu iki ay önce almadığı için sıkıntı yaşıyor. Ve bu sıkıntı iki milyon euro kar etmekten çok daha büyük bir sıkıntı. Bunun altını çizmek gerekiyor. Yani futbol ve şirket yönetmek her zaman aynı şey değil. Eğer diyelim ki siz bir şey satıyorsunuz ve o sattığınız şeyden kar ediyorsanız, daha doğrusu e, diyelim ki kapkacak satıyorsunuz. O kapkacağı e, üretirken harcadığınız paranın üzerine satıyorsanız karlısınızdır ve kafanızdaki hedefi e, mali olarak yakalamışsanız başarılısınızdır. Bu kadar basit. Başka bir şeye bakılmaz. Ama futbol öyle bir şey değil. Sizin bankada trilyonlarınız olabilir ama hedefinize saha içinde ulaşamıyorsanız başarılı sayılmazsınız. Mali olarak başarılı sayılırsınız ya da öyle söyleyeyim. Sportif anlamda başarılı değilsinizdir ve taraftar mali olarak başarılı olup olmadığınıza her zaman bakmaz. Bazen bakar, duruma göre. Her zaman bakmaz. Onun için e, belki yeni yönetimin de, gelecek yönetimlerin de Fenerbahçe'de, diğer kulüplerde biraz buna dikkat etmesi gerekir. Bu şu demek değil, har vurup harman savursunlar değil, yanlış anlaşılmasın. Ama küçük hesaplarla da büyük olunmuyor. Onun altını çizmek lazım. Küçük hesaplarla büyük olamazsınız. iki milyonu aman daha az vereyim diyerek Asensio'yu iki ay sonra alırsanız sonu Şampiyonlar Ligi'ne girememek olur. Sonu teknik direktörünüzün ayrılması olur. Sonu seçimi kaybetmeniz olur. Bu kadar basit.
Fenerbahçe'nin yeni yönetiminin de geçtiğimiz hafta sınıfta kaldığını söylemem gerekiyor. Kimi insan diyor ki, ben bunu tweet olarak attım. Kimi insan diyor ki iki günlük işte yönetime bunlar denir mi? Denir. Denmek zorunda. Eğer siz e, Ali Koç yönetimini ilk günlerden itibaren yaptıkları işlerde doğru denetleseniz, bağırsanız, çağırsanız, e, eleştiri yapsanız belki bu duruma gelmezdi. Şimdi burada bakıldığında Saadettin Saran yönetiminden ben ilk günden her şeyi çözmesini, bütün sorunları çözmesini beklemiyorum ki. Benim bahsettiğim şey şu. Fenerbahçe'nin bir takımı var ve teknik direktörü var. Ve Saadettin Saran yönetimi de Eylül ayında yapılan seçimde şunu biliyor ki, bunu bilerek giriyor. Yani bu durup dururken önüne çıkan bir durum değil. Önceki yönetimin seçtiği teknik direktör ve futbolcularla çalışmak zorundalar. Ve sportif direktörle. Bunu bildiğinizde sizin şunu yapmanız lazım. Ben eğer kendi aranızda, illa açıklamanıza gerek yok. Ben eğer başkan seçilirsem gelir gelmez atıyorum hoca da kalacak, işte sportif direktör de kalacak, takım en azından Ocak ayına kadar, yeni transfer yapabilene kadar böyle devam edecek. Bu bir tercihtir. Başka bir tercih, bakın bu tercihler doğrudur ya da yanlıştır demiyorum. Bunlar birer tercihtir. Başka bir tercih nedir? Gelir, gelir gelmez hepsini değiştiriyorum. Teknik direktörü değiştiriyorum. X geliyor, e, efendim Aykut Hoca geliyor, Volkan Hoca geliyor, İsmail Hoca geliyor. Neyse. Sportif direktörü değiştiriyorum. O geliyor, bu geliyor. Bu da bir tercihtir. Ama ikisinin ortasında kalırsanız bir hafta boyunca medyada, sosyal medyada onunla görüştüler, bununla görüştüler haberleri çıkarken çıkıp doğru ya da doğru değil demezseniz o zaman oyuncuların da kafası karışır ya. Oyuncular bu hoca ile devam edecekler mi, etmeyecekler mi? Bu sportif direktörle devam edecekler mi, etmeyecekler mi bilemezlerse kafaları karışır. Şimdi bu arada mesela şöyle bir değişiklik yapıldı. Gökhan Gönül e, yardımcı hocaydı, gönderildi. Ha, ya bunun nedeni de tam bilinmiyor. Hani araştırdım ama e, herkes farklı bir şey söylüyor. Sonuçta bu belki de Tedesco'nun isteği, bilemiyorum ama sonuçta Fenerbahçe'de böyle bir e, şey yapıldı. Karar verildi. Ama şunu bilmiyoruz. Yani e, Sayın Saran'ın kafasında, yönetimin kafasında Tedesco mesela bugün puan kaybetseydi gönderilecek miydi? Ya da bundan sonra ne yaparsa kalabilir, ne yaparsa gidecek. Bunlar acaba planlandı mı, biliniyor mu? Yoksa Henüz bu konuda bir fikirleri mi yok? Yoksa e, ikna etmek istedikleri biri var. Mesela deniyor ki, tekrar söyleyeyim, hani bir şeffaflık olmadığı için sadece bu iddialarla konuşuyoruz. Deniyor ki Aykut Kocaman'ı istiyor Saadettin Saran. O yüzden de Aykut Kocaman'ı ikna etmeyi bekliyor. Yoksa İsmail Hoca, Volkan Hoca belki de hazır bekliyorlar ama onları ikna etmeyi bekliyor. Devin Özek kalacak mı, gidecek mi? Bilmiyoruz. Bununla ilgili söylentiler var. Bunların hepsini, bunların hepsini netliğe kavuşturması lazım yeni yönetimin. Yoksa bir günde, iki günde futbol bütün sorunları çözsün diyen yok. Ama en azından gerçekten bu seçimi kazanacaklarına inandıkları için bu seçime girdiklerini düşünmek istiyorum. Çünkü sanki onlar da nasıl olsa kaybederiz diye gitmiş, girmişler gibi. Onlar da kazandıklarına şaşırmış sanki. Bunu da önümüzdeki günlerde değerlendireceğiz. Neler yapıp neler yapmadıklarını. Ama Fenerbahçe'de e, Antalyaspor galibiyetinin çok değerli bir e, galibiyet olduğunu söylemek gerekiyor ama gelecek hafta milli maç arasından önce ve de Nice'le oynanan, oynanacak e, UEFA maçından sonra Fenerbahçe Samsunspor'la oynayacak. Çok önemli. E, bu sene onlar da Avrupa'da olacaklar. E, Avrupa'da oynuyor olacaklar. Onlarla oynayacakları maç Fenerbahçe için çok çok kritik bir karşılaşma olacak. Eğer Fenerbahçe o üç puan kaybını yapmamış olsaydı o kadar da kritik bir maç olmayacaktı. Tabii ki önemli bir maç olacaktı ama öyle sezonun genelini yüzde yüz ilgilendirecek bir karşılaşma olmayacaktı oynanma tarihine bakarak. Ama Fenerbahçe için çok kritik bir hale geldi. Yani velhasıl kelam şunu söylememiz lazım. Fenerbahçe adına, ligde devam etme adına, şampiyonluk yarışının içinde bulunma adına çok değerli bir galibiyet. Bu kesin. İkinci yarıdaki performans Tedesco ve oyuncular adına çok kritik, umut verici, seyirciyi tekrar heyecanlandırıcı. Diğer taraftan da birçok soru işareti hala duruyor. Yeni yönetimin reaksiyonları, e, neler yapmak istedikleri netleşince ancak üzerinde gerçekten yorum yapabileceğiz. Ama en azından net bir şekilde yönetimin Tedesco'nun arkasında olduğunu ya da Tedesco'yu değiştireceğini söylemesi gerekiyor. Böyle ortada onunla görüştüler, bununla görüştüler haberleri çıktıkça Tedesco diyor ya beni sıfır nokta sıfır etkiledi. Etkilememiş olabilir. Ona emin değilim. Öyle diyor ama etkilememiş de olabilir. Doğrudur. Ama oyuncuları etkiler. Oyuncular Teknik direktör bir sistem uygulatmaya çalışıyor. Ve Türkiye'de, Fenerbahçe özelinde de Türkiye'nin genelinde de bir teknik direktör gittiğinde, mesela Jose Mourinho gitti. Fenerbahçe Jose Mourinho'nun e, oynattığı oyuna yakın, yani oyuncuların, onun çünkü isteğiyle kurulmuş bir takım var. O oyuncuların e, oynadığı bir takım için öyle bir teknik direktör yerine farklı bir hoca getirdi. Şimdi Türkiye'de böyle bir sorun var. Hep farklı bir hoca, farklı tarz bir hoca getiriliyor takımların başına. Böyle olunca da oyuncular da zaman zaman bocalıyorlar yeni sisteme ayak uydurabilme adına. Hep beraber dediğim gibi e, göreceğiz. Fenerbahçe'de e, hafta içinde Nice'le karşılaşacak. Ama bizim bundan sonraki ilk buluşmamız e, Salı gecesi Galatasaray-Liverpool maçıyla olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde bütün e, Avrupa'da da heyecanla beklenen karşılaşmalardan biri olacak. E, Galatasaray-Liverpool maçı. O karşılaşmadan sonra buluşmak üzere. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı heyecanla bekleyerek size hoşça kalın diyorum.